Mutfağıma hoş geldiniz. Tahin ve nohutun muhteşem birleşimini olan benim de çok sevdiğim humus tarifi için kendi haşlamış olduğum, buzlukta tuttuğum nohutları buzdolabından çıkardım. Ölçüsü zaten bir çay bardağı kadar. Ben çözülmesini beklemeden direkt rondoya atıyorum. Yarım limon suyunu sıkıyorum. Bu limonun büyüklüğüne göre bir 2-3 yemek kaşığı olabilir. Limon suyunu nohutlarımın üzerine döküyorum. Yarım çay kaşığı kimyon, çok az bir tuz ekliyorum. 3-4 diş sarımsak ekliyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı tahinimi döküyorum üzerine bütün malzemelerin. Daha sonra rondomun kapağını kapatıp çalıştırmaya başlıyorum. Belli bir süre çalıştırdıktan sonra kıvamını kontrol ediyorum. Biraz su eklemem gerekiyor. Dediğim gibi ben buzlu nohutları koydum. Siz çözülmüş, haşlanmış nohut koyabilirsiniz. O yüzden biraz kıvam alması için birkaç damla su ekledim. Rondomu tekrar çalıştırdım. Kıvamını kontrol ediyorum. Bu aşamadan sonra malzemeleri koyduktan sonra kıvam tamamen sizin damak tadınıza, zevkinize kalmış. Ben biraz hafif pütürlü seviyorum. O nohutları hissetmek istiyorum. Kıvamını gösteriyorum. Daha sonra humusumu tabağıma koyuyorum. Bir şekil veriyorum. Ben ortasını bir çukur oluşturacağım ve üzerine gördüğünüz gibi böyle hafif bir çukurlaştırıyorum kaşığımın arkasıyla. Ortasına zeytinyağı döküp kenarlarına kırmızı toz biber döküyorum. Bundan sonrası sizin damak tadınıza, zevkinize kalmış. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, tarifi deneyip yorum yapmayı unutmamanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.